Seviyorum, ondan hoşlanıyorum. Ama evliliğe hazır mıyım?
Sandık Kokusu yeni sezon başladı. Yeni sezonda çoğu izleyicimiz Bora karakterini, çoğu kişi Atilla olmasını istemişti. Sezon finalinde hatırlarsanız Bora karakterinin yüzünü göstermemişlerdi ve yeni sezon başladı, Bora karakterini oynayan Engin Öztürk oldu. Bu videoda sizlere Sandık Kokusu'sunda bu sezon neler olacak, ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Videoda tahminlerimi, fikirlerimi ve aldığım bilgileri detaylı anlatacağım, açıklayacağım. Ama öncelikle Sandık Kokusu'sunda sizler de Atilla'yı tekrardan görmek istiyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı gösterirsiniz. Belki yapım kanal sayımızı görür. Ayrıca Sandık Kokusu'su hakkında her türlü gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuza kesinlikle pişman olmayacaksınız. Her daim yeni bilgiler öğreneceksiniz. Atilla karakterini oynayan oyuncuya Bora karakteri için teklif yapıldı mı? Evet arkadaşlar, görüşüldü ama oyuncu yazılan geri dönüş senaryosunu beğenmedi ve maalesef Atilla geri dönemedi. Sizce Engin Öztürk Bora karakteriyle diziye yakışmış mı? Konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Reha'nın sinir bozucu hareketleri yeni sezonda da devam ediyor. Reha'dan bu sezonda bayağı bir nefret edeceğiz. Reha tokadı Karsu'dan yedi. Karsu'ya helal olsun diyoruz. Ama tabii ki de hiçbir tokat Reha'nın kötülük yapmasına engel olmayacak. Neden Reha Karsu'dan sürekli bir adım önde? Bu da çok can çıkıyor. Lale ile iş çevirmeleri olsun. Hande hamile kalsa da Reha'dan kurtulsak. Bora ile Karsu arasında ilk yakınlaşma sahnesi gelecek. Karsu Bora'ya aşık olacak, aynı şekilde Bora Karsu'ya. Bora Karsu evliliği yaşanacak bu sezon. Karsu'nun yüzü gülecek artık. Sandık Kokusu bu sezon reytingleri nasıl? Erken final yaşanabilir mi bu sezon? Reytingler ortalama derecede geldi, inşallah reytingler artar diyelim. Erken final olmasın umarız diyoruz. Şimdilik videomuz buraya kadardı. Her zaman sandık kokusu hakkında doğru bilgiler ile karşınızda olacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.